Kodlamania'dan merhaba, ben Yonca. Bu dersimizde lamba ve fanı paralel bağlamayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bir tane pil yuvasına ihtiyacımız var. Pil yuvasını aldım. Bunu D5'e yerleştirdim. D5. Yine artı yönünün yukarı gelmesine özen gösteriyorum. Daha sonrasında bir tane dörtlü tele ihtiyacım olacak. Dörtlü çıt çıtlı telimi B2'ye yerleştiriyorum. Bir tane yine kayar anahtar yani S1. Bunu da B1'e bağlıyorum. B1 ile dörtlü çıt çıtlı telin olduğu yere bağlıyorum. Olmazsa olmazımız pervanemiz, motor. Bunu da C3'e bağlıyorum. Pardon, C2'ye. C2. Tamam. L1'i yani lambamızı bunu da C3'e bağladık. Bu sefer bağlantımız biraz daha farklı olacak. Bir tane üçlü çıt çıtlı tele ihtiyacım var. Bunu da F2'ye bağladım. Şimdi kalanlarını ikili çıt çıtlı tellerle bağlayacağım. Burada ikili çıt çıtlı tellerin yönünün önemli olmadığını söylemiştim. O yüzden bu şekilde bağlıyorum. Bakalım, bir önceki dersimizde seri bağlamıştık. Paralel bağlamada ne değişiklik olacak? Birlikte göreceğiz. Hadi başlayalım. Fark ettiyseniz buradaki akımı artıdan başlayarak dolaştı. İki farklı parçaya böldü. O yüzden lambamızın parlaklığında hiçbir değişiklik olmadı. Fan da dönmeye devam ediyor. Bir öncekinde gücün büyük bir yoğunluğunu motor almıştı. O yüzden parlaklığımız, lambamızın parlaklığı ciddi manada azalmıştı. Bunu kapatalım. Ama bunda hoppa uçtu. <laughs> İki farklı şekilde bağlandığı için lambamızın, daha doğrusu akımımız eşit bir şekilde dağıldı. O yüzden parlaklığından da kaybetmedik ama gücümüz de dönmeye devam etti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada bizi desteklemek isterseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Hoşça kalın.